Günaydın arkadaşlar. Şu an biraz acelem var. Kütüphaneye gideceğim. Babam çıkıyor. Onunla beraber çıkayım. O beni bıraksın diye düşündüm. Yoksa otobüse binmek falan biraz beni yani üşendiriyor ve sonra gitmeyebiliyorum onu bahane edip. Neyse. Sizle konuşurken bir yandan da hazırlayacaklarımı hazırlayayım en iyisi. Şimdi bugün kütüphaneye gidiyoruz. Hedefim bir 6-7 saat ders çalışmak. Kütüphanede olacağım için size sesli olarak güncelleme yapamayacağım. O yüzden şey diye düşündüm. Şimdi bir plan yapayım. Yani aslında planım kafamda var. Normalde kağıda yazmıyorum planı ama sizin için bir yazayım. Ve oradan hani işte gün içerisinde gösterirken oradan yaptıkça tik atarım falan filan onu çekerim. Siz oradan benim ilerlememi anlayabilirsiniz diye düşündüm. Yani anlayacağınız aslında kütüphanedeki kısımlarda ben çok da fazla konuşamayacağım. O şekilde. Umarım yine de güzel bir video olur. Bir de eğer ki böyle kısa olursa, yani oralar böyle hızlı geçerse falan filan, belki yarın da çekerim. Yarın da TYT denemem var. Ben bir dershanenin deneme kulübüne yazıldım. Ve aynı zamanda o dershanenin kütüphanesini kullanıyorum. Oraya gideceğim yani. <clears throat> Sesim hala biraz şey, kahvaltı da yapmadım. Öyle. Yarın da işte yine aynı yerde deneme falan var. Öyle. Belki yarın da çekerim ama söz veremeyeceğim. Zaten videonun başından falan anlamışsınızdır yani çekip çekmeyeceğim. Şu an çok konuşmaya gerek yok. Ben bir yandan da ajandamı bulmaya çalışıyorum. Burada mıydı? Aa, evet burada. Tamam, ben hemen şimdi buna yazacaklarımı yazayım. Göstereyim size ve yola çıkalım. Dostlar plan böyle oldu. Göstereyim netlesin. Yani yoğun oldu bence. Şöyle bunları kopardım, ben böyle götürüyorum. Hiç gerçekten soru bankası taşıyamam. Bu şekilde gidiyorum artık. Saatlerimiz de bu arada 10.30 oldu.
Etkinlikleri kapsamında Harbiye
<laughs> Arkadaşlar kütüphane pazar günleri 6'da kapanıyormuş ve ben bunu bilmiyordum. Yani o yüzden şu an eve dönüyorum. Daha çalışacaktım biraz daha ama aslında biraz da iyi oldu çünkü 7'de katılmam gereken bir Zoom toplantısı var. Öyle yani zaten max yarım saat daha durabilecektim. Şimdi eve yürüyorum. Günaydın dostlar. Videonun başında dediğim gibi oldu. Dün eve geldim işte. En son kronometremi herhalde 5,5 saatte size göstermiştim. Göstermediysem de 5,5 saat hala duruyor mudur? Dün işte aslında yolda giderken söyledim ama sesim duyuldu mu bilmiyorum. 6'da kapanıyormuş kütüphane, 6'da çıkmam gerekti. Normalde ben 6.30-7'ye kadar dururum diye düşünüyordum ama iyi oldu aslında. Çünkü kırtasiyeden falan alacaklarım vardı. Ben hesaplama yapamamışım. 7'de de bir katılmam gereken Zoom toplantısı vardı işte. Onda zaten tam zar zor yetiştim. Yani son 5 dakika kala falan geldim eve. Çok şeydi böyle. İlk kapalıymış kütüphane. Neyse ondan sonra da akşamında öyle devam edemedim çok da fazla. Pek bir şey çalışmadım zaten. Yorulmuştum gün boyu. Bilmiyorum niye öyle oldu ama yoruldum yani. Öyle. Bugün de şimdi kütüphaneye gidiyorum. 10 çeyrekte denememiz var ama ben annemlerle çıktığım için erken oluyorum orada. Bir tane öncesinde Türkçe denemesi çözeceğim. Denemeden önce ne alaka derseniz de ben çözmeyi seviyorum. Bilmiyorum. Benim böyle bir odağımı artırıyor. Böyle hızlı çözüyormuşum. Yani denemeyi hızlı çözecekmişim hissi uyandırıyor bende falan. Öyle seviyorum ben yani. Onu çözeceğim. Deneme var. Denemeden sonra da bir iki yapmam gereken şey var. Onları yapıp eve dönmeyi düşünüyorum. Bugün çok da fazla kütüphanede durmayacağım. Yine size güncelleme yaparım. Şimdi hemen bir saçımın önünü yapacağım. Dişimi fırçalayacağım, çıkacağım. Bu arada fark ettiniz mi? O kadar kronometre arayıp size göstermedim. Artık bunu sıfırlayabiliriz. Tamam.
Dostlar şimdi şöyle bir şey oldu. Ben dünden beri videoyu çektikçe aynı zamanda editliyordum da, yani ekleyip ekleyip biraz ilerletiyordum. Bugünküler işte hiç sıfır duruyordu. Şimdi eve gelince bir saattir onunla uğraşıyorum. Onları ekledim falan filan ve 2 gündür o sürekli çektiğim video benim gözümde yani çok uzun çektim, tamam mı? Çünkü her bir şey yapmadan önce açıyorum videoyu, çekiyorum, gösteriyorum falan. O video editlendi ve 10,5 dakikaya düştü. Totalde bu arada 55-60 dakika falan ediyordu. Yani 10,5 <laughs> dakikaya indi. Neyse şu an bir tık canım sıkıldı. Kısa yani. Ve 3'te eve geldim ben. 5'te zaten 12. sınıfların denemesi olacak. Yani max 5'e kadar durabilirdim. Ve biraz başım ağrıdı, bir de yoruldum yani. Bir durasım gelmedi. Eve geldim, o yüzden yine annemlerin çıkışına denk getirdim okuldan. Öyle. Sonunda masa başına geçebildim ve saat gerçekten geç oldu. 8'i biraz geçiyor. Ve canım çok sıkıldı. Bugün zaten verimli geçiremedim. Bir de yani deneme de çok istediğim gibi geçmemişti. Sosyal ve fen zorladı beni ve normalde belki de işaretlemeyeceğim soruları işaretledim yine de. Niye yaptım bilmiyorum. Biraz böyle yakın hissettiğim şıklar vardı. Onları işaretledim, geçtim. Tek yani şu an TYT adına beni mutlu eden şey süre konusunda zaman yönetimini artık çok iyi yapabiliyor olmam. Onu da umarım böyle zor sınavlarda falan bozmam. Bir de 3-4 gündür AYT matematik çözmüyorum. Onu neden bir anda tüm yani çalışmamdan çıkardım hiçbir fikrim yok. Eylül ayının başlarında aslında her güne bir saat kadar kendime görev koymuştum ve hiç çalışmasam bile o gün onu yapmaya çalışıyordum. İşte türev çözüyordum falan filan. Onu yapmamaya başladım. Artık tekrardan onu ekleyeceğim. Bir de şu an bir anda böyle aslında sıkkınlık gelmesinin sebebi az önce YouTube'da bir videoya denk geldim. 9000'lerden mezuna bırakmış birisi, benden bir yaş büyük. Bu sene 1200. mü o tarz o civar bir şey olmuş. Yani istediği yere ulaşmış. Ve bu zamanlardaki çalışması alakalı bir video paylaşmış.
Sabah kalkıyor 3-4 saat AYT matematik çözüyor. Sonra işte TYT sosyalden felsefe, din, coğrafya konu çalışmaları yapıyor. Soru bankaları var elinde, onlardan soru çözüyor. Başka işte fen derslerinden çözüyor falan filan. Öyle onu görünce ben de hani günde 2 ders falan çalışıyorum genelde. O sosyalde doğru düzgün başlamadım. Daha soru bankası bile almadım falan. Öyle olunca bana gerçekten bir bunalma geldi. Acaba çok ciddiye almıyor muyum, çok yavaş mı ilerliyorum diye. Niyeyse üzerimde hedefimle aramda böyle aşırı bir fark olmadığı için hani daha şimdiden çok çalışmamı gerektirecek bir motivasyon yok üzerimde. Anladınız mı? Ve bu iyi bir şey değil. Yani bu beni patlatır muhtemelen. Neyse öyle. Ve tek bugün içinde konuşmuyorum. Siz benim sadece aslında en çok çalıştığım günleri, en yoğun geçen günlerimi izliyorsunuz. Tabii ki boş günlerimi bilmiyorsunuz. Bu sizin için çok da motive edici olmazdı ama hani ben mesela en son 9 saat çalıştığım videomu attım. Ondan sonra ben 2 gün hiç ders çalışmadım. Hatta yalan olmasın bir gün 1-2 saat çalıştım o kadar. Hani öyle zamanlarım olunca, öyle dengesiz ilerleyince beni bayağı mutsuz ediyor. Onu aşmaya çalışacağım. Bakalım. Yani bundan sonra her gün kütüphaneye gitsem çok iyi olacak. Neyse çok konuştum yine. Şimdi ben o fizikteki 7 testi hemen bir çözüyorum. Gaza geldim dediğim gibi. Ardından da yapabildiğim şeyleri yapmaya başlayacağım. O şekilde ilerleyeceğim. Bir 11.30'a kadar falan çalışırız diye düşünüyorum. Bakalım. Saat 12 oldu. Bu bitti. Ben de bittim. Yani ben de sürekli bir şeyler söyleyip hiçbirini yapmıyorum gibi oldu ama biraz yani hesaplama hatası oldu zamanlama <laughs> olarak. Neyse videom bu kadardı. Umarım hoşunuza gider. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.